Zihin kendi iç haritasına göre anlam üretir. Yani herkes aynı dünyada yaşamaz. Senin için çok net, anlamlı olan bir şey karşındaki kişi için hiçbir şey ifade etmeyebilir. Ve bu noktada zihnin şöyle diyebilir: Beni anlamıyor. Ama burada durup şunu fark etmek kıymetlidir. Karşındaki kişi seni anlamıyor olabilir. Çünkü senin haritanda gezinmiyor. Her birimizin içsel haritası geçmiş deneyimlerle, değerlerle, inançlarla, duygusal yüklerle oluşur. Birisiyle konuşurken aslında sadece kelimeleri değil, kendi iç dünyanı da anlatırsın. Ama karşındaki senin haritandan habersizse söylediklerin ona yabancı gelir. Bu neden önemli? Çünkü biri seni anlamadığında yanlış anlaşılıyorum demek yerine şunu sorabilirsin: Ben iç haritamı ifade edebildim mi? Karşımdaki kişi kendi haritasından mı bakıyor? Bu farkındalık iletişimin niteliğini değiştirir. Yargılamadan, suçlamadan, anlamaya ve anlatmaya doğru bir adım atarsın. O halde ne yapabiliriz? Önce kendi iç haritamızı tanıyalım. Hangi inançlar, hangi duygularla konuştuğumuzu fark edelim ve sonra karşımızdakinin de kendi haritası olduğunu hatırlayalım. Çünkü zihin haritalarımız farklıysa aynı cümle farklı yerlere düşebilir. Ve unutma, anlaşılmak bir hak olduğu kadar anlatmak da bir beceridir. Bu beceri gelişebilir. Seni dinlemek isterim. Sence seni en çok kim anlamıyor gibi hissediyorsun? Yorumlara yaz. Belki de yalnız olmadığını fark edersin. Bu farkındalığına bir adım daha katmak istersen videoyu paylaş. Birlikte daha fazla zihin haritasını keşfedelim. Ve unutmadan bu içeriği beğen. Çünkü zihnin haritasını yeniden çizebilmek bazen bir farkındalık videosuyla başlar. Mutlulukla, hoşça kal.